Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kendi yaptığımız parkurları oynayacağız.
Aynen. Ama Bora'nınki olmadı. Arkadaşlar taraftar gibi bir şey yaptı. Ne yaptığını anlamadık.
Evet, saha gibi bir şey yaptı bu. Neyse anlamadım.
Arkadaşlar ne istiyordu söyleyeyim mi? Bak buradan geleceğiz. En hızlı geçen kazanır. Ama içine girmek istemiyorum. Çünkü yarım saat çıkamayacağımı biliyorum.
Ben çıkacağım.
Hile misin ki çıkar? Çık.
Arkadaşlar.
Arkandan çık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben kaldım, çıkamıyorum.
Çıksana. Vurulmuyor da çıksın diye. Heh, tamam çıktı.
Tamam.
Şimdi parkurumuza başlayalım mı?
Arkadaşlar bakın buradan ne güzel geçeceğim ben.
İlk benimkine başlayalım. Neyse Bora gelsin.
White.
Neyse Bora gelsin, biz hemen devam edelim.
Evet. Vallahi.
Aa kim geldi? <laughs> Bora geldi.
Bora geldi.
<laughs>
La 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 la
Arkadaşlar bakın.
Selamun aleyküm.
İlk önce kimin parkurundan başlayalım?
la.
Benim bak. 3 deyince herkes bir chest'e baksın.
Tamam.
Kimse o kalmayacak. Bora gel. Bora. Gelsen canım kardeşim.
3 deyince ne bunlar?
Geliyorum. Aa, ben ne diyorum?
Gece görüşü mü? Ne
Oğlum
Kardeşim
alaka?
gelsene.
geliyorum.
Abi çocuk düz yolda yürüyemiyor ya.
<laughs>
Abi ben ne yapayım ya?
<laughs> Gir içeri.
Selamun aleyküm. Ne yapacağız oğlum burada? Tövbe tövbe.
Bak şimdi.
Discord'dakiler hoş gelmiş.
3 deyince herkes yayı ve oku oluyor, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3.
Ben 1, 2, 3 aldım. Aynen.
Tamam. 3 deyince de 3 neyse direkt atmaya başlayın ya, bana ne.
Aynen. Dur. Ben şunu.
Lan yayı attım şuraya.
Şöyle koyayım şunu.
Hiç denemedik arkadaşlar bu sırada.
Aa, neyse sen de öyle yapmışsın. Ne?
Arkadaşlar.
Vurdum mu?
Kim vurdu bilmiyorum ki.
Ben vurdum.
Ben vurdum. Vurdum ben.
Yo, ışığı yanmamış ki.
Neden yanmadı bilmiyorum.
Yanlış mı? Yanlış mı yaptınız ya?
Neyse şimdi Nisan'ınkine gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar hala yazık. Vurmaya çalışıyorlar. <laughs>
La yeter valla.
Neyse. Neyse. Arkadaşlar.
Şunları chest'e koyun.
Hile yapıyorum arkadaşlar. Yani vurmuyor, ne yapayım vur.
Hayır. Vurduysan gidebiliyorsun. Işık yanmasına gerek yok illa.
Işık vurmamışsın ki.
Ben vurdum.
O ineği tek attım.
Bak vurmamışsın.
Ya vurdum vurdum ama ışık yanmıyor işte.
Bak hiçbiri vurmamış. Hep kenarlarında.
Allah düştüm öldüm. Koş koş.
Yo olmuyor.
Neyse ben gidip gel.
Aa yan.
Bora'nın parkuru bitmedi hala.
Evet çıktım ben.
Abi ne ara çıktınız ya? Ya çekil şuradan.
Game mode'da geçmedin değil mi?
Hayır.
Arkadaşlar
2 saat, 2 saat merdivenle çıktım.
Ay ben bu parkurda ölürüm
merdiven parkuru
Ana.
iddiasında da varım.
yaptım ama o kadar zor oldu ki.
Hu düşmedim.
Yapabilene helal olsun diyorum.
Yaptım. Hadi bakayım.
Ne?
Yaptım.
Yemin et.
Hı.
Hileye geçmedin değil mi? <gasps>
Arkadaşlar şahidim.
Abi ben de geçiyorum.
Anam.
Geçtim Allah çarp.
Lan lan son dakika düştü.
<laughs>
Ama bir şey soracağım. Checkpoint yok ya. Neden öyle?
Evet arkadaşlar ya bizde
Arkadaşlar tekte geçmemiz lazım. Hepsini birden.
Aa geçtim lan.
evet. Komut bloğu olmadan geçmemiz lazım.
Vallahi ben geçiyorum.
Komut bloğu.
Pastanın son dakika ayağım kaydı düştüm ya.
Lan düşüyordum.
<laughs> Nesi gitti?
Aa geçtim geçtim. Sandıkta ne var?
Nesi gitti?
Aa şun kuş ağacı aldım.
<laughs> Arkadaşlar çığlık atıyorum, çığlık atıyorum.
Tekne aldım. Tekneyle ne yapılacak?
Ya Bora, oha!
Tekneyle ne yapılacak?
Buzdan geçeceğim.
E ben direkt geçtim. Aa kanat var burada.
Alacağım.
Evet giydim.
Bora bizi bekleyeceksin. Güya birlikte geçecektik. Herkes birbirini bekleyecekti.
Abi ne yapayım? Çok yavaşsınız.
Herkes birbirini bekleyecekti.
Çok yavaşsınız ya.
Abi
Abi
Ya hoş benim teknemde.
yapacak bir şey yok.
bir şey olmaz neyse abartma. Allah.
Ya ben onu kendime özel aldım ya.
Nasıl gidiliyor?
Oyunun kurallarını bilmeden dalıyorsunuz parkuruma.
Oha! E sen uyardın mı?
Söylemedik. <laughs>
Söyledim ya.
Yo. Ya ne yapıyorsan yap.
Videodan önce söyledim arkadaşlar.
Al aşağı atıyorum kitabı.
Aldı.
Vara kardeşim geldim, nasılsın? Kaysana biraz chest'i açayım.
<laughs> İyiyim kardeşim. Allah yere düştüm.
Ya merdiven parkurunu nasıl yapıyorsun?
<laughs>
Kardeşim.
Çok kolay.
Arkadaşlar ne
Elveda.
Lan!
arada?
Ya bana ne bana ya? O kadar
<laughs>
Ya arkadaşlar ya.
yaptım. Ya bana o kadar yaptım ama ya.
Çirkeflik yaptım.
Sinirim bozuldu. Yemin ediyorum sinirim bozuldu.
Ya bana ya o kadar uğraştım ama.
Gel bir daha yap lan. Hemen bitti zaten.
Abi ya.
Arkadaşlar şimdi bu oyunun parkuruna gideceğiz.
Bak.
Bakalım nasıl olmuş parkur.
Abi ben daha yapamadım ki farkı. <laughs>
Evet arkadaşlar daha yapamadım.
Bak bak. Öldüm lan. Nasıl çakıldım öyle?
Al işte geber.
Ay.
Abi ya o kadar yaptım. Kanatla uçacaktım ba ya.
Boş ver, zamanla geçer yavrum.
He o işte öyle olmuyor.
Ben bir daha vurmaya çalışacağım bakalım.
Aa ben yeniden geçtim.
Arkadaşlar arkadan sesler geliyor, özür dilerim.
Bak tam vurdum. Abi bak tam vurdum. Gösteriyorum hatta.
Komut bloğun.
Allah! Lan gene düştüm ya ba ya.
<laughs> Bak arkadaşlar tam vurdum. Neyse bak vurdum. Bak içine girmiş. Ama neden siyah?
Tamam şimdi PvP atalım.
PvP okla herkes okunu alsın. En son ölen kazanır, tamam mı?
Okul.
3'e kadar sayıyorum. Açılın.
Bir dakika. Ya Bora bütün okları almışsın.
Ya neye almışım? Abi attım.
Ya boş ver ya. Zaten tek atışta kaç canı gidiyor.
Hakikaten ha. Al attım.
Çok teşekkürler kardeşim.
Ya.
38 tane ok geldi, onu atıyorum. Nesi neredesin? Al.
Ok at ok.
Attım.
İki tane benim yayım var.
Aa neyse şunları alayım.
Benim yayım yok.
Neyse sen al şunu.
Atıyorum ben yayı.
Arkadaşlar ben bu şeyle ne yapacağım tahmin edin bakalım. Siper yapacağım kendime.
Ya aldı aldı
Tamam hadi. Tamam geçin. Herkes birbirinin karşısına geçsin.
Öldü.
Vurmadım. Ben vurmadım.
Ben oğlum PvP başlamadı.
Bora aşağıya insen oğlum.
Benim okum yok ki başlasın.
He tamam o zaman atayım. Yay mı?
Evet yay.
Al. Ben de fazladan.
Ya bak şimdi Bora aşağıya atla. Öl Ondan sonra da al iyi.
Oğlum bana ne ya?
Neyse gel biz şurada savaşak, Bora oynamıyor.
Tamam.
Yayım yok.
La anama ne dedim yanlışlıkla? Bak Allah belanı.
Tamam ilk Nisu'yla atalım. Neyse geç kaçma.
Yayım yok.
Ya şuradan al, Bora düştü ya yere.
Ya bana ne?
Arkadaşlar biz gidip geliyoruz.
Geri.